Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu Türk futbol tarihine altın harflerle geçiyor. Damga vurdu. Öyle bir cesaret, öyle bir liderlik yapıyor ki şu anda Türk futbol tarihinde unutulmayacak bir futbol federasyonu başkanı olarak adını en üst, en üst noktaya yazdırıyor. Dünya Kupası'nı alsa belki bu kadar takdir edilirdi. Avrupa Şampiyonası'nı alsa belki bu kadar takdir edilirdi. Hakemler bahis, hem de ne bahis. yedi üst klasman hakemi, on beş üst klasman yardımcı hakemi. Aşağıdakilerini sayacağım. Yani yedi üst klasman hakemi, zaten kaç tane hakem var? Kaç tane hakem var? Böyle bir şey olabilir mi? Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'la sınırlamayın. Anadolu kulüpleri, canı yanan Anadolu kulüpleri, canı yanan orta sıradaki takımlar, küme düşenler. Şimdi ne diyorlar? Bu ligler nasıl tescil edildi? Herkes böyle şampiyon olan takımın üstüne gidiyor. Herkes zirvedeki takımlara gidiyor. Hayır. Kaç yıldır yapılıyor bu? Kaç senedir yapılıyor? Kaç senedir oluyor bunlar? Yakaladı. İbrahim Hacıosmanoğlu yakaladı. Sayın Başkan yakaladı. Yakaladı başkan. Sayın Başkan şunu söyledi. Dedi ki benim abdestimden şüphem yok ki namazımdan olsun. Masaya yumruğunu vurdu. Ben dedi devletle beraber bunu tek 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 açıklayacağım dedi. Bakın.